Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Mercedes C180. Aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamerası uygulaması yaptık. Yaptığımız işlem şu şekilde: aracın orijinal ekranına ve orijinal CD radyoya dokunmuyoruz. Bir telefon büyüklüğünde özel bir interfeysimiz var. Bu interfeysi ilgili torpidonun iç kısmına yerleştiriyoruz. Ortada fiziki olarak herhangi bir şey görmüyorsunuz. Aracı geri vitese aldığımız zaman otomatik kameramız devreye gidiyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Aracın plaka kısmında bulunan kısma kamerayı yerleştiriyoruz. Arkadaşım video içerisinde fotoğrafını da koyacak kameranın. Koyduğumuz kamera AHD nitelikte, geniş açılı. Şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz. Dikkatli baktığımızda gözüküyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Geri vitesi aldığımız zaman devreye giriyor ve trajektör desteği, yani tekerleklerin hareketlerine göre çizgilerde dönebiliyor. Tam olarak orijinallerdeki gibi boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor. Normalde biz bu araçlarda özel bir interface uygulamasıyla, yine bu interface'i farklı bir versiyonu ile Apple CarPlay ve Android Auto desteği de yapabiliyoruz. Onu da yine video içerisindeki link olarak paylaşacağız. Böylelikle sistemin nasıl çalıştığını, CarPlay sistemlerde nasıl çalıştığını onu da görebileceksiniz. Bu araçta sadece geri vites kamerası uygulaması yaptık. Geri vitesi aldığımız zaman otomatik devreye girmiş oluyor. Trajektör desteği de sorunsuz bir şekilde ekrana taşınmış oluyor.